Dünyanın incisi İstanbul Boğazı'nda üçüncü köprü. Namı diğer Yavuz Sultan Selim Han Köprüsü. Hemen hemen bittiği nokta Karadeniz. Hani ne gerek var böyle yatırıma falan deniyor ya. İşte şu kamyonlar, özel araçlar, her türlü binek vasıtası herhalde yeterli cevap. Bir dünya harikası. İstanbul Sarıyer'in Garipçe sırtlarında. Etraf tamamen orman. Görüldüğü gibi sık ağaçlardan oluşan, toprağın görünmediği bir yer. Karşı Boğaz'ın İstanbul içlerine doğru uzanan kesimleri. İleride yine her taraf aynı şekilde orman. Hani dünyada daha güzel ne olabilir, neresi olabilir diye düşündürten bir yer. Arka planda da Allah hepsinden razı olsun, on beş Temmuz günü şehit düşen kardeşlerimizin her birinin adına dikilen bir ağaç. Ve hepsi de Osmanlı'nın da simgesi olarak bilinen çınar ağacı. Şehitlerimizin ismi, kısacık da bir özgeçmişi var bunlarda. İşte şehadetin en açık örneklerinden gencecik, körpecik çocuk ve orada yazan yazı. Arkadaşlarıyla cemaat halinde yatsı namazını kıldıktan sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın işgal girişimini önlemek için davetinden dolayı halkı meydanlara davet etmesi üzerine evden çıkıyor ve o çıkışın bir daha dönüşü yok. İnşallah cennete uçuyor.
Allah Teala'nın bu güzel memlekete sonsuz ikramlarından bir tanesi. İstanbul Sarıyer Garipçe on beş Temmuz Parkı.